Akedaş'tan sayaç okuma işlemiyle ilgili önemli duyuru yapıldı. Sadece kapalı ve karantinaya alınmış abonelerin sayaç okuma işlemi ertelenecek. Koronavirüs salgını sebebiyle alınan tedbirler üst seviyeye çıkarılırken Enerji Piyasası Denetleme Kurumu bazı sayaçların 3 ay süreyle okunmayacağını ve son 2 yıl dikkate alınarak aynı döneme göre kullanılan sarfiyatın ortalamasının baz alınacağını duyurdu. Akedaş ise konuya açıklık getirerek 3 aylık süreyle sayaç okunma işleminin tüm abonelerde değil sadece idare tarafından tedbir amaçlı kapatılan ve karantinaya alınmış aboneler için geçerli olduğunu belirtti. Kahramanmaraş ve Adıyaman'ın enerji dağıtım işlemini yürüten Akedaş Elektrik Dağıtım A.Ş ise özellikle sosyal medyada bilgi kirliliğini ortadan kaldırmak için sayaç okumama işleminin tüm aboneleri kapsamadığını belirterek konuya açıklık getirdi. Karara ilişkin yazılı bir açıklamada bulunan Akedaş, Covid-19 ile mücadele kapsamında salgının yayılmasını engellemek ve sosyal izolasyonun en iyi şekilde sağlanması amacıyla EPDK tarafından elektrik sayaç okumalarına ilişkin yeni bir düzenleme olan ve sınırlı bir süre için uygulanacak olan kıyasen fatura düzenlemesi uygulaması getirildiğini ifade etti. Yapılan açıklamada alınan kararla vatandaşlarımızın faturalarına hiçbir şekilde ilave bedel çıkartılması söz konusu değildir. Sayaçlarda yer alan değerlerin okunması esas olmakla birlikte okuma esnasında yaşanabilecek yakınlaşma, sosyal mesafenin ortadan kalkabileceği durumları ortadan kaldırmak hem vatandaşların hem de çalışanların korunması sağlanacaktır. Yeni tip koronavirüsle mücadele kapsamında elektrik faturalarında kıyasen fatura düzenlemesi ülkemizin tamamında uygulanmayacaktır. İdari kararlar nedeniyle faaliyetleri geçici süreyle durdurulan iş yerlerinde kıyasen fatura düzenlenmeyecektir. Aşağıda yer alan belgeler dışında ülke genelinde rutin sayaç okuma işlemleri devam edecektir. Açıklamada karantinaya alınan bölgelere de yer verildi. Buna ilişkin idari kararlar sebebiyle sayaç okumalarının durdurulduğu bölgelerde, sosyal mesafenin korunmasının mümkün olmadığı bölgelerde, mahsuplaşma sonucu fazla alınan tutar olursa ya da itiraz edilirse tüketicilere muhakkak defaten iade edilecek. Kıyasen fatura düzenlemesi son 3 ayın değil önceki 2 yılın aynı ay ortalamaları baz alınarak belirlenecek. Sayaçların uzaktan okunabildiği, uzaktan sayaç okuma sistemleri kurulmuş olan tüketicilerimiz için sayaç değerleri üzerinden işlem yapılmaya devam edeceğinden bu yerlerin tüketimini düşürmesi veya artırması halinde bile gerçek fiili tüketim değeri üzerinden fatura çıkarılacaktır.